Evet arkadaşlar. Ankara'da
12 Aralık
İtalyan arı olmaz diyenler.
12 Aralık 2021.
12 Aralık 2021. Abbas Usta. Kıyaslamanı istiyorum senin arılarınla. Mustafa Edebali Kurgan'ın anası. Yani ana arısı. Kaç çerçeve? 8.
2, 4, 6, 8.
8 çerçeve. Bu senenin bölmesi arkadaşlar bu. Ya Nisan ya Mayıs ayında 3 çerçeve böldük.
Mayıs'ın 5'i 6'sı bölündü.
Doğrudur.
Yazıyor ki şeyde yazıyordur.
Yok. 2 çerçeve ballı sağına soluna duvar verdim. Bu arıdan 2 çerçeve, biri yalnızca kapalı yavru, biri hem arılı hem kapalı yavru. Yanındaki arıya takviye verdim.
Bitirmişler ha.
O öncekidir. Şunu yeni vermişim dün. Bu akide şekeri arkadaşlar.
Çıta çekeceğiz mi arıdan?
He?
Çıta çekeceğiz.
Çekeceğiz tabii, ne demek yani. Ben merak ediyorum. Bu mevsimde bunda şey var mı yok mu?
Bunu dün mü verdin?
Dün verdim. Şurayı bir tutsana bir şurayı. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Boş mu koyuyorsun arıya?
He?
Şeyleri boş mu koydun? Onları.
Allah Allah. <laughs> Buna da bu bile yemiştir ha. 5 çerçeve bu senenin bölmesi. 5 çerçeve full bal aldım. 2 çerçeve takviye verdim. Şu anda da bu durumda. 20 taneye yakın arım var. En iyisi de bu yalnız yani. Onu da söyleyeyim.
<laughs> İyi gene başkası.
He?
Bu ne üstünde şey var?
Ne var?
Şunlar ne? Ne koyuyorsun arıya? Nane keki mi? Yaprak mı veriyorsun ya?
Yok lan, şuradan ağaçtan falan düşmüştür.
Ağaçtan mı düşmüştür?
Tabii ben hiçbir şey vermedim.
İyi, duvar stoğu iyi.
He? Bu duvar sırf baldı, yemiş.
Yemiş. Körük mü?
Vallahi ne versen yiyor Mustafa.
Şey malaklı gibi.
Bak o, heh, o sırf iki tarafı da sırlı.
Malaklı cinsi diyor.
3 tane çerçeve vardı bunda.
Malaklı cinsi, mondofon cinsi gibi yani.
Ya arkadaş ben yavru var mı merak ediyorum. Kapalı yavru vardır diyorum ben.
Ben görüyorum burada.
Var mı? He?
O C'li ya.
Yok ya.
Vallahi C'lemiş. Ana da değil ha.
He?
Ana da burada bak.
Hani?
Aha yakaladım anayı da. Aha, aha. Öbür tarafa döndü.
He, doğru.
Burayı yumurtlamış, C'lemiş.
Yani bu yeni. Ben geçen seneden kapalı olması lazım diyorum.
Sütlemiş. Sütlemiş yani. Nereye gitti ana? Ana burada.
Aha, evet. Herhalde yok.
Şuralar sütlü yavru.
Görüyordur şu anda. He?
Sütlü şuralar.
Vallahi biz görüyor mu görmüyor mu bilmiyoruz kameranın ama sütlü değil.
Şuralar sütlü ya, görmüyor musun? Larva işte. Aha, larvaları görmüyor musun?
Evet gördüm. İlk de gözlüksüz bile görüyorum. Evet. Ankara'da İtalyan olmaz diyenler. Mevsimi ustam söyledi. Tamam. Görmek istediğimi gördüm. Kapatabiliriz. Ben Mustafa'ya 10 tane demiştim. Bir 20 tane daha sipariş edeyim ana.
Yani bu yüzüne de yeni yumurta açmış burayı. Deşmiş. Buraya ama yumurta atmamış. Şuraya atmış.
Atacak abi işte bu hafta doğru atar.
Zaten ana da buradaydı. Anayı bir daha görek de. Ana burada orta şeydi.
Evet.
Güzel maşallah.
Bir de baharın bakacağız. Ne durumda çıkacak bahara. Burada mütevazi bahçemiz. Lavantalarımız. Meyve ağaçlarımız. Herhalde tavuklarımız da görünüyordur. Abbas Usta bak. Bizim bahçemizde de var tavuklarımız, arılarımız. Senin arılarını kıskandım da onun için çektim bu videoyu ha. Hadi selamun aleyküm herkese.
Bir de şuna yukarıdan bakıverelim. Üstten bakıverelim. Bunun başına gelen başına gelmez yani.
<laughs> Pişmiş tavuğun başına gelme. Evet. Hangi ayda anasını değiştirdik?
Da Eylül sonunda.
Eylül sonunda ana verdik var ya.
Ana 12 çerçeveden bu hale geldi. Maşallah çok iyi ya.
İyi tabii iyi.
4 4 4.
Evet, evet.
12 çerçeve arayı kovan aktardık, anayı kestirdik.
Bunu çöpten aldım arkadaşlar. Herhalde derin dondurucu muymuş bu Mustafa?
He.
Zannedersem derin dondurucuymuş. Ben bunu kovana çevirdim. 12 tane çerçeve alıyor. Bunu da bu sene deneyeceğiz.
Anam polenli geliyor ha.
Yok ya.
Vallahi polen. Ha ha ha. Bak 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 bak. Girmedi daha içeri. Polenli geldi vallahi.
Neden alıyor bu poleni şimdi?
Bulur abi. Yavruyu neyle besliyor? Bak naylonu buradan çıkarmaya çalışıyor.
Komple açık ya onun önü. Gerçi içeriden yapmıştır değil mi?
Ta içeriden getiriyor.
Tamam durun la durun. Gerisini de siz çıkarın.
Gerek yok ya, kendisi temizler. Oraya kadar getirmiş, eziyet çekmişti.
Yukarıdan kurtardık. Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi cümleden herkese hayırlı günler.